Birinci sorumuz, şekil 1'de diyor verilen dik koni şekil 2'deki bir ana doğrusu üzerine yatırıldığında AH uzunluğu 2 birim, HT uzunluğu 7 birim olarak ölçülmüştür. Buna göre koninin yanal alanı kaç pi birim karedir? Şimdi koninin yanal alanı neydi? Pi çarpı R çarpı L değil mi? O zaman bizim bu konide yarıçapı yani R'yi ve aynı zamanda şurada L'yi, ana doğruyu biliyor olmamız lazım. Zaten dikkat edersek AT uzunluğunun tamamı ne yapıyor? 2, 7 daha 9. Yani şu AT uzunluğu ana doğrumuz aynı zamanda TB 9. Peki o zaman bir tek yarıçapı bulmamız gerekiyor bizim. Yarıçapı da şuradan bulabiliriz. Soruda bize AH uzunluğunu 2, HT uzunluğunu 7 vermişti. O zaman burada A ile B'yi birleştirirsek AB bizim çapımız olacak. Hatta şuradan da şöyle birleştireyim, şurada birleştireyim bak. Bu AB çapımız. Onu da ABH dik üçgeninden bulabiliriz. Tabii ki BH'yi bulmamız lazım. BH uzunluğunu da sağdaki BHT dik üçgeninden bulabiliriz. Nasıl buluruz? Mesela şu BH'ye x diyelim. BT uzunluğu 9 değil mi arkadaşım? Burada bir Pisagor yapalım bakalım. Dik kenarların karesi yani x'in karesi artı 7'nin karesi hipotenüsün karesine eşit. 9'un karesine eşit. 7'nin karesi 49, 9'un karesi 81, 49'u karşıya atalım. X kare 32 oldu. İşte şu soldaki ABH dik üçgeninden Pisagor yaparsak şu yarıçapımız R, burası da R. Buradan ne gelir? X kare artı 2'nin karesi 2R'nin karesine eşit gelir. Biraz önce x kareyi burada 32 olarak bulmuştuk. Şurada bir yerine yazalım bakalım. X kare yerine 32'yi yazdık. Artı 2'nin karesi 4. 2R'nin de parantez karesini aldığımızda 4R kare. Buradan 36 4R kareye eşit. Her iki tarafı 4'e böldük. R kare 9. Yani R kaçmış? 3. Bitti. Buradan da artık yanal alanımız işte pi çarpı R'yi 3 bulduk. L de 9'du. 3 çarpı 9'dan 27 pi cevabımız olur. Yani B şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza.
Şekil 1'de taban dairesinin çapı 2 santim olan dik silindir biçimindeki kalemin boyu 15 santim olup bir ucundan açılınca şekil 2'deki görüntü oluşuyor. Şekil 2'de kalemin boyunda bir değişiklik olmayıp silindir biçimindeki kısmın boyu 12 santim olduğuna göre şekil 2'deki koninin hacmini soruyor. Konimiz şurada bak. Şöyle göstereyim. Bize bu koninin hacmi lazım. Tabii ki hacmini bulabilmek için koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 değil mi? Şimdi hatta bunu yana çizeyim. Şöyle bir konimiz var. Tabandaki dairenin çapı 2 idi. O zaman yarı çapımız ne olacak? 1. Peki yüksekliğimiz ne olacak? Yükseklik de şu değil mi arkadaşım? Dikkat et. Bunun tamamı 15'ti değil mi? Bir de şuradan göstereyim bak. Şöyle tamamlayayım. Bunun tamamı 15'ti. O zaman şimdi burası 12 ise işte şuraya ne kalacak? 3 kalacak. Doğru mu? O 3 de neye eşit olacak işte? Bizim buradaki şu konimizin yüksekliğine eşit olacak. Yükseklik 3, yarıçap 1 ve bitti. Artık bu koninin hacmi işte eşittir diyelim. Taban alanı yarıçapı 1 birim olan dairenin alanından pi çarpı 1'in karesi çarpı yüksekliğimiz 3 bölü 3 ve 3'lerimiz sadeleşti. Buradan da sonuç pi olarak geldi. Yani koninin hacmi kaç pi'dir? 1 çarpı pi'den 1. Cevap A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Trafik konisi, koni biçimindeki uyarıcı aparatın düz bir ayak üzerine sabitlenmesiyle oluşan uyarıcı trafik işaretinin adıdır. Demiş. Şekildeki trafik konisinin alt kısmı olan altıgen prizmanın bir taban kenarı 2 birim. Şurası bir kenarı, tabanın bir kenarı 2 birimmiş ve bu düzgün altıgenmiş. Hacmi ise 12 kök 3 birim küptür demiş. Üst kısmındaki koninin taban yarıçapı 1 birim, hacmi 4 pi birim küpmüş. Trafik konisinin yüksekliği sorulmuş. Şimdi tabi bu trafik konisinin yüksekliğini bulmak için ne yapmamız lazım? Buradaki şu koninin yüksekliği ile tabandaki altıgen prizmanın yüksekliğini toplamamız lazım. O zaman önce altıgen prizmanın yüksekliğine bakalım. Mesela bu yüksekliğe H diyelim. Peki bir şey hatırlatalım. Şöyle bir düzgün altıgen çizeyim. Düzgün altıgenin alanını bulmak için ne yapıyoruz? Köşegenleri çizdiğimiz zaman burada ne oluşuyor arkadaşım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eşkenar üçgen oluşmuyor muydu?
Ve işte bir ayrıtı 2 dediğinden dolayı şöyle gösterelim. Ne yapmamız lazım? Taban alanını bulurken 6 tane bir kenarı 2 birim olan eşkenar üçgenin alanını bulmamız lazım. Bir kenarı 2 birimse eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tü. Yani A2 ise 2'nin karesi çarpı kök 3 bölü 4. Bu işte bizim taban alanımız. İşte bu taban alanını yükseklikle, ki ona h demiştik, h ile çarptığımızda bu bize neyi verecek? Altıgen prizmanın hacmini 12 kök 3'ü verecek. Peki şimdi bu eşitliğin her iki tarafından kök 3'leri bir götürelim. 2'nin karesi 4. Bunlar sadeleşti. 6h 12 ise buradan h 2 olarak geldi. Yani biz şu an neyi bulmuş olduk? İşte bu prizmanın yüksekliğini bulmuş olduk 2. Peki bu tamamdır. Gelelim şimdi koniye. Koninin yüksekliğini bulalım bakalım. Koninin yüksekliği nedir? Hadi koninin yüksekliğine de ne diyelim? X diyelim. Yarıçapına bakalım. Koninin taban yarıçapını 1 vermişti. R1. Şimdi bu koninin hacmine bakalım. Niye hacmine bakalım diyorum? Çünkü bize koninin hacmini verdi soruda. O zaman buradan da koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile tabanı yarıçapı 1 birim olan şu dairenin alanından pi çarpı 1'in karesi çarpı yüksekliğe de x dedik bölü 3'tür. Bu da 4pi'ye eşitse eşliğin her iki tarafından pi'leri sadeleştirelim. Buradan x bölü 3'ü karşıya atalım. 12 oldu mu? Böylelikle şu koninin yüksekliğini de bulmuş olduk. Neymiş bu koninin yüksekliği de işte 12'ymiş. Dolayısıyla cevabımız 12 ile 2'yi toplarsak 14 olmalıdır. Yani E şıkkı. Dördüncü sorumuz. Şekilde altından yapılan dik koni biçimindeki kolyenin pi santimetre kübü 0,2 gram gelmektedir diyor. Peki buna göre kolyenin satış fiyatı. Şurada da bilgiler vermiş. Tür altın, taban yarıçapı 2 santim, yükseklik 6 santim, 1 gram 400 lira demiş. O zaman bu dik koninin öncelikle bir hacmini hesaplayalım. Taban yarıçapı 2, R2 ve yükseklik 6 santim. Buradan şimdi koninin hacmi taban alanı yani yarıçapı 2 birim olan şu Dairenin alanı pi çarpı 2'nin karesi çarpı yükseklik yani 6 bölü 3. Buradan da ne gelir? 4 çarpı 6 24. 3'e böl 8 pi gelir. Şimdi pi santimetre kübü 0,2 gramsa 8 pi santimetre kübü 8 çarpı 0,2'den 1,6 gram olmaz mı? Ve 1 gramı 400 liraysa o zaman 1 tam onda 6 gramı 1 tam onda 6'yı 400'e çarparsak. 1 tam onda 6'yı 4 ile çarparsak 6 tam onda 4. Ne yapmam lazım? Bir de 2 0 yani bir virgül sağa bir de 0 koymam lazım. Ne oluyor burası? 640. Yani cevabımız neymiş? B şıkkı. Gelelim 5. soruya. Ebru Hanım kesik koni biçimindeki saksının yanal yüzeyini şekildeki gibi boyamıştır diyor. Kesik koni şeklinde ve 3 farklı renge boyanan parçaların uzunlukları eşit olduğuna göre turuncu, mavi ve yeşil boyalı bölgelerin alan değerleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bunu daha önce ifade etmiştik. Aslında şöyle basitçe gelebilirsiniz. Bakın şuradan şöyle bir dikinelim. Uzunluklar eşit olduğu için şu yükseklikler de eşit olacak. Ve şu kısımlarında hacimleri birbirine eşit. Doğal olarak baktığımız zaman şimdi yukarı doğru şöyle açıldığından dolayı kesik konimiz buradaki hacimler gittikçe büyüyecek. Bu durumda şu mavi boyalı bölgenin alanı en küçük olacak. Sonra şu turuncu, sonra şu yeşil bölge. Yani cevabımız C şıkkı. Daha önceki sorularımızda da pratik olarak gelmiştik hatırlarsanız. Hatta birkaç hatırlatma yapacağım. Şöyle bir koni aldığımız zaman örnek olarak gösteriyorum. Hatta burayı biraz daha şöyle uzatayım. Şimdi şurayı da sileceğim. Şimdi şöyle bir kesik koni oluşturdum. Buradaki şu uzunluklar birbirine eşit olsun. Hatta şunu tamamlayalım. Burası da eşit olsun. Daha önceki sorularda ifade etmiştim hatırlarsanız. Baktığımız zaman benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranının kübü hacimler arasındaki oranı verecekti bize. Hatta 1 bölü 2'nin kübünden 1 bölü 8. Buraya V dersek bunun tamamı 8V yapacak. 8V'den V çıkartırsak burası 7V olacak. Benzer şekilde şimdi şöyle gelirsek 1'in 3'e oranı dersek 1 bölü 3 benzerlik oranımız. Kübünü aldığımızda 1 bölü 27. Yani buraya V dediğimizde şu koninin hacmi 27V yapacak. 27'den 8 çıkartırsak Buraya da 19V kalacak. Son olarak 1'in 4'e oranından benzerlik oranımızı 1 bölü 4 alırsak kübü 1 bölü 64. Yani buraya V dersek tamamı şu büyük koninin hacmi 64V olacak. 64'ten de burası kaç yapıyor toplam? 27 yapıyor. 27 çıkartırsak şuraya da işte 37V kalacak. Burayı tabii şimdi V cinsinden ifade etmek zorunda değiliz. Bilginiz olsun. Ben bunu sadece şunun için söyledim. Kesik koni söz konusu olduğunda işte ne oluyor? Hacimlerimiz gittikçe artıyor. Tabii bunu bir döndürmem lazım benim. İşte bizim buradaki şeklimizle baktığımız zaman bu aynı. Bir öncekini döndürdüm. Yani aşağıdan yukarı doğru gittiğimiz zaman ne olacak? Hacimler artacak. Gelelim sıradaki soru. Aşağıdaki mızrağın gövde kısmı taban yarıçapı bir birim olan dik silindirden, şu kısım, uç kısmı ise taban yarıçapı kök 3 birim olan dik koniden oluşmaktadır diyor. Buna göre mızrağın hacmi kaç pi birim küptür diye sormuş. Şimdi şu gövde kısmının hacmiyle, yani silindirin hacmiyle uç kısmının hacmini, yani buradaki şu dik koninin hacmini toplamamız lazım. Gövdenin hacmi artı uç kısmın hacmi. Tabi burada gövde dediğimiz kısım dik silindir. Uç dediğimiz kısım ise ne? Dik koni. Peki gel önce silindirin hacmine bakalım. Şimdi bu silindirin hacmini bulacağız. Nedir bu silindirin hacmi? Taban yarıçapı bir birim demedi mi? Pi çarpı 1'in karesi. Çarpı yükseklik. Dikkat. Şu yüksekliği alacağım ama bu yüksekliği bilmiyorum. Yüksekliğe h diyelim mi? Yani şu silindirin yüksekliğine h dersek, yani taban alanı çarpı yükseklikten pi çarpı 1'in karesi çarpı h artı. Geldik şimdi koniye. Koninin hacmine bakarsak uç kısmı ne demişti? Taban yarıçapı kök 3 olan bir dik koni demişti. O zaman buradaki dik konimizin yarıçapı kök 3 birim. Peki yüksekliği ne olur arkadaşım?
Şimdi bunun tamamı kaç? 15 değil mi? Biz de şuraya kadar, uç kısma kadar H demiştik. O zaman işte bu kalan kısım neye eşit olacak? 15 eksi H'ye. Yani buradaki konimizin yüksekliği 15 eksi H. Şimdi bu koninin hacmini bulalım. Pi r kare taban alanı, yani pi çarpı kök 3'ün karesi diyorum, çarpı yüksekliğimiz 15 eksi h bölü 3. Kök 3'ün karesi 3. Şu 3'ü götürecek. Pi çarpı h artı. Şurada da pi'yi bir içeri dağıtalım bakalım. Pi'yi önce 15'e sonra h ile çarpalım. Pi çarpı 15 eksi pi çarpı h gelecek. Pi çarpı h'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? 15 pi mi? Yani cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuz. Aşağıda tabanları ortak olan dik koni biçimindeki yılbaşı şapkaları taban daireleri çakışacak biçimde iç içe konulmuş. Konilerin taban yarıçapı 8 birim olup, hemen onu şöyle bir gösterelim gel. Şu taban yarıçapımız 8'miş. Ana doğruların uzunlukları 10 ve 17 demiş. Yani burası 10, burası 17'ymiş. Buna göre şapkaların tepe noktaları olan T1 ve T2 noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Hemen şöyle T1, T2 merkezi bir birleştirelim bakalım. Şimdi arkadaşım burası dik değil mi? Öncelikle şu üçgene bakarsak. Bu dik üçgen 6, 8, 10 üçgeni değil mi? Yani şu T2 ile O arası 6 birimdir. Peki şimdi şu büyük dik üçgene bakacak olursak, yani şu üçgene, bu üçgende 8, 15, 17 üçgeni, o zaman bunun tamamı T1 ile O arası 15. 15'ten işte 6'yı çıkartırsak şu bizden istenen T1 ile T2 arasında ne kalır? 9. Dolayısıyla cevap 9'dur. D şıkkı. Geldik bu testteki son sorumuz olan 8. soruya. Bakalım. Atilla şekil 1'deki karton daireyi merkezinden itibaren 5 parçaya bölmüştür. Atilla bu parçalardan biriyle şekil 2'deki gibi yarıçapı R ve ana doğrusunun uzunluğu 4R birim olan bir dik koni oluşturmak istiyor. Buna göre Atilla düşündüğü koniyi oluşturmak için kaç nolu parçayı seçmelidir? Yani şöyle, şimdi bunu açtığımız zaman ne gelecek? Bir daire dilimi gelecek değil mi? Tabii bir de tabandan şöyle bir daire gelecek.
Bizim için önemli olan burada ne? Burada tabanımız yok. Sadece yan yüzeye bakıyoruz. Yan yüzeye baktığımız zaman buradaki açımız nedir? Bunu daha önceki testlerimizde söylemiştik, açıklamıştık. Geliş noktasını da ifade etmiştik. R bölü L eşittir alfa bölü 360 vardı. Dolayısıyla şimdi burada R yarıçapımız işte, L ana doğrumuz. Ana doğruda 4R verilmiş ya, L yerine 4R'yi yazalım. Eşittir alfa bölü 360. R'ler gitti. İçler dışlar yapacak olursak 4 alfa 360, yani alfa 90 derece olmalıdır. Demek ki buradaki bizim yan yüzeyimizdeki şu daire diliminin merkez açısı 90 derece olmalı. Baktığımız zaman 90 derece olan hangisi? Hangi daire dilimi? 2 nolu daire dilimi değil mi? Onun için cevap 2'dir. Yani B şıkkı. Evet, böylelikle koni konusuyla ilgili son testimiz olan test 3'ün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testimizde, yani küre konusuyla ilgili test 1'de görüşmek üzere.